İş Bankası'na değinelim. Yeni haftaya başlarken İş Bankası diğer bankaların aksine satış yediğini gözlemledik. Diğer bankalar artıda kapattılar. Hatta az önce de gösterdiğimiz gibi endekse katkıları vardı pozitif anlamda. İş Bankası ise negatif satışla dikkat çekti. Bank of America, ünlü Q N B Yatırım gibi yabancı kurumlarla işlem yapanların bir satış baskısını gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. E, temel, tek, temelde bir sorun olduğunu söyleyemeyiz. Hani diğer bankalardan ayrışmasına yol açacak ama teknikte e, bu özellikle kısa vadeli e, Bollinger Band'ın altına sarkması bir negatif baskı unsuru. E, geçtiğimiz günlerde de öyle bir baskı yediğinde yataya sardığını gözlemliyoruz. Arkasından tepkinin geldiğini. O yüzden şu an itibariyle e, on dört elli seviyelerini destek olarak alabiliriz. Yatayda da destek, daha önceki dönemlerde de buralarda on dört elli yatay destek olarak kabul edebiliriz. Buradan tepki için alımlar denenebilir. Zaten Bollinger'ın daraldığı bir nokta. Bir sonrasında hangi yöne evrileceğini kestirmek zor ama piyasaya paralel bir şekilde ilerleyeceğini öngörmek zor değil. Çünkü likiditesi yüksek ve yabancının da tercih ettiği bir hisse olduğu için borsaya paralel yönlü ki genelde borsada da yukarı yönlü beklentimiz yüksek olduğu için orayı takip edecektir. Ama işte yurt dışında, yurt içinde siyasi risklerin ortaya çıkması, verilerin kötü gelmesi gibi nedenlerle BIST yüzde satış baskısının artması halinde İş Bankası'ndan da bu on dört elliyi aşağı kırmasını rahatlıkla bekleyebiliriz. O kendine özel bir, e, faydası da olmayacaktır o noktada. Muhtemelen Bollinger Bandı da aşağı doğru açılacaktır ama dediğim gibi şu anda on dört elli güçlü bir destek olarak takip edip buradan kısa vadeli pozisyonlanmalar denenebilir. Yukarıda da on beş elli şu anda önemli bir direnç olarak takip edeceğimiz nokta olacaktır.